Özcan Deniz Style. Bak o, görüyor musun? Yakıyorlar oraları. Nokia eşliğinde hacı oldun. Gerçekten çok sıcak bu arada. Yani Budizm benden sorulur bu saatten sonra. Evet, Buda'nın dişi burada. D'yi dahi öğrenmeniz için en ideal mekan. Fenerbahçe 400. şampiyonluğunu 5 yıldızlı. Aman Allah'ım.
I have same one. Lakers.
Same. Bu ne? Sri Lanka. Benim bir arkadaşım var. Oğluna bütün formaları alıyorum dünyadan.
Oo.
Ama bu güzel değil. Daha güzelini bulurum. Evet. Günaydın. Beğendin mi Kandy'yi?
Merhabalar. Güzel.
Kandy. I take you to the candy shop. Arkadaşlar şu anda Sri Lanka'nın kutsal şehri Kandy'yi tepeden görüyoruz. Kandy. Aşağıda şurası bizim 40 dolara kaldığımız böyle sömürge döneminden kalma bir otel. The Queens. Çok eski bir müze gibi bir otel. Biraz tabii mimarisi eski, 40 dolara ne bekliyorsunuz? Şu aşağısı diş tapınağı. Buranın Mekke'si gibi diyebiliriz. Kutsal bir şehir burası. Buda'nın dişi var bu şehirde. Ve onu da göreceğiz hep beraber bugün. Yukarıda bir dev Buda var. Onu göreceğiz. Gölün etrafına kurulu bu şehir. Tüm Sri Lanka gibi yine yemyeşil. Kutsal Kandy şehrine giriş yapıyoruz. Bakalım Buda'nın dişini görebilecek miyiz? Daha ne maceralar bekliyor. Ama ilk önce şu yüksek Buda'ya gidelim. Haydi. Karadeniz'e getirelim mi bu tuk tuk işini? Bak dağ tepe tırmanıyor. <laughs>
Tofaşımızdan vazgeçemeyiz ya burada.
Bunlar patinaj yapıyor mu acaba böyle? Ne deniyordu ona? Drift mi? Drift.
Biz de taklaya geliriz ama.
Ya benim şu tuk tuk yarışları hayalim var ya. Hiç yapmamışlar. Araştırdım internette. Düşünsene bunlarla safari.
İlk daha buna bindiğimde hani bunlar motorlarını acaba arttırıyorlar mıdır?
Ha, <laughs> bir de onu düşün değil mi?
Kendi aralarında yarışıyorlar mıdır?
<laughs>
Direkt onu düşündüm yani.
Özellikle Bangladeş'tekiler bir de çarpmalı olabilir onlar. Her tarafı kapalı ya.
Şeyi var ama yani hani süsleyeni falan var da.
Tabii tabii. Ama tam yarışlık bunlar ya. Hiç, hiç düşünmemişler.
Bir şey organize edersin abi ya. <laughs>
Yani artık o kadar yaşadık buralarda. <laughs> Edeceğiz yani. Hi. Hello. Oh. Nice shirt. Özcan Deniz style. <laughs> Nasıl gülüyor, anladı espriyi sanki. <laughs> Sonra İngilizlerin yaptığı şeyler. Kale duvarları.
Aa evet. Ama içinde bir şey bırakmamışlar abi. Yine bir kale için var.
Yani. Herhalde. İngilizler bir şey bırakır mı? Ha yes. Hadi Buda'ya gidiyoruz yukarıya. It's Sri Lanka or Sri Lanka?
Sri Lanka.
Ha?
Sri Lanka.
Sri Lanka. Sri Lanka'ymış. Bazıları da Sri Lanka diyor. Eski ismi Ceylon. Türkçe'de Seylan diyorduk. Seylan'ın başkenti Colombo derdik biz çocukken. Şimdi Sri Lanka. Sri Lanka. Sri Lanka.
Çok güzel temple var.
Hindu tapınağı orası. This is Hindu.
Yes.
Yes. You Hindu, Buddhist?
I am Buddhist.
Buddhist. But these are Hindu gods.
Yeah.
No, bak.
Hindu and the Buddhist.
Yes.
Islam, Islam.
Oğlum tamam da bak. These are Hindu gods. Ganesha.
Ganesha.
It's mix, mix. You
Yes, mix.
mix. Karışık. Kendileri de bilmez bu arada. Burada din Hinduizmle Budizm çok hibrit, birbirine karışmış durumda.
Dünyada kendi dinini bilenlerin sayısı az zaten.
Yani 8 kişi kadar. <laughs> Aynen öyle.
Çorabımı üstüne giyeceğim. Ayakkabım hiç pislenmesin.
Benim ayaklarım yanıyor. Ha, ticket. 300 kişi başı. Evet. Dev Buda'ya geldik. Şuradan gel istersen. Dünyada tüm tapınaklar en yüksek noktaya yapılır. Kutsal. Bak o, görüyor musun? Yakıyorlar oraları.
Hı hı.
Ona slash and burn deniyor. Yak ve ek tekniği. Ormanı yakıyorlar, ekiyorlar sonra. Bak o hapishane gibi bir şey var orada, görüyor musun?
Oo.
Ne ki o? Ha bak işte.
İngilizlerin bence o yine bir şeyi.
Aha.
Yeri olabilir hapishane.
Evet, İngilizlerin yeri de neydi acaba orası?
Kale içi. Marmaris Kale.
Your name?
Fatih.
Om Namah Sri Ganaya Sarvatarajaya Namah Kariyarajaya Namah Ishwaraya Namah Maheshwaraya Namah Kandakumaraya Namah Hanumantaya Namah Sarvadevaya Namah Fati Namakaya Ishwaraya Namah Maheshwaraya Namah Kandakumaraya Namah Hanumantaya Namah Sarvadevaya Namah Fati Namakaya Om Namah Shivaya Namah Shivaya Namah Shivaya Fati Namakaya Om Namah Shivaya. Good luck.
Thank you. Haruman.
Hanuman.
Hanuman. Ay, monkey god.
Yeah, monkey god.
Hanuman. White monkey or?
This Hanuman Nuwara Eliya.
Yes, no idea. Hanuman maymun tanrı. Krishna zehirleniyor. Krishna milk from the cow, yes?
Krishna, this Kataragama.
Milk from the cow?
Yeah.
The cow.
Yeah.
Sanıyorum Krishna zehirlendiği için ölmüyor. Mavi renge bürünüyor. Onun için mavi resmediliyor. Burada da Hindu ve Budist tanrılarının yine nasıl karıştığını görüyorsunuz. Yine anlatayım. Bakın şu mavi olan zehirlendikten sonra maviye dönüşen Krishna, fil tanrıça Ganesh, bu Sri Lanka kralı şu adam. Yine mavi tanrı tanrıçalar. Bu Hanuman, beyaz maymun dediğim. Bunun aslında Sri Lanka, yani çok kısaca bir özetleyeyim. Bir tane prenses var, onu kaçırıyor bir kötü adam. İşte onu almak için Hindistan kıtasından Sri Lanka'ya köprü yapıyor beyaz maymun. Bu bir mimar aynı zamanda. Maymun ordusuyla. Şu anda Sri Lanka ile Hindistan'ı bağlayan Mercan Adaları var. Oraya bir köprü yapıyor ve bu mimar maymun köprü yapıp kraliçe, prensesi kurtarıyor. Böyle bir hikaye var. Tabii yanlış hatırlayabilirim şeylerden.
Come sir. You are from country?
Germany.
Germany. Come madam.
Bu da burada. Burası Budist tapınağı olmasına rağmen tek bu da bu. Diğerleri tamamen Hinduizmle alakalı.
Your name, sir?
Tanrılar, tanrıçalar.
Namah Shivaya.
Evet Rami, seni artık hacı yapma vakti geldi. İlk hacılık şeyim burada. Sonra Buda'nın dişini <laughs> ziyaret edip.
Your name?
Rahmi.
Rami. Om Namah Sri Ganaya Sarvatarajaya Namah Kariyarajaya Namah Ishwaraya Namah Maheshwaraya Namah Kandakumaraya Namah Hanumantaya namak sarvadevayaya namak Ishvaraya namak Maheshwaraya namak Kandakumaraya namak Hanumantaya namak sarvadevayaya namak Rami namakaya Om Namah Shivaya Namah Shivaya Namah Shivaya Namah Shivaya Rami namakaya Om Namah Shivaya.
Oğlum o telefonunu.
Good luck.
Telefonu da kapatsaydın abi be.
Nokia eşliğinde hacı oldu.
<laughs> Nokia.
Okay.
Para verelim sana da 100, 100, 150.
Ha, pardon ya, ateşliyim.
Neyse.
Yeah.
Bak kendini de gösteriyor.
Ha, sağ ol. Thank you.
Thank you, sir.
Thank you. Ver yüzü. Thank you very much.
Have a nice day.
Nokia mı o?
Nokia.
Nokia eşliğinde hacı oldun.
Evet.
Hiç de şey de bozmuyor ha tribini. Evet, Dev Buda. Dev Buda'da hacı olduk. Alnımıza da şeyi yapıştırdı.
Şurada da eğitim görüyor çocuklar.
Tabii tabii tapınak. Bak işte bu renk. Sri Lanka'nın rengi. Very nice.
Sri Lanka.
Nice, nice.
Okay, thank you.
Tamam, gidelim.
Gel.
Mavi lotus, mavi nilüfer çiçeği çok özel burada. O işte bak sana marun dediğim bordo. Sri Lankalı rahiplerin. Şuradan mı iniyoruz? Evet arkadaşlar. Müthiş manzara eşliğinde gidiyoruz. Görüşürüz. Haleluya. <laughs> Sıcakta ayakları yanan bir Karadenizli. Koş. Gerçekten çok sıcak bu arada. 60-70 derece vardır. Tabii çorapla çıktığınızda bu kadar yakmıyor. We are Turkish, we are more dangerous. Evet arkadaşlar, tehlikeli diye uyardı bizi. Ne yemiş ne yemiş, ısınıyor şu anda, kendini ısıtıyor ama bu abi ne yemiş? Hamile mi acaba bu ya? Bakın ağaçtaki kuşlara bakın. Şunlar penguene benziyor ya bazıları. Görüyor musun bak? Tam bir hayvanat bahçesi gibi diş tapınağına giderken bu ne ya? Dangerous diyor. Bunun danger'ı mı kalmış, o kendi götünü kaldıramıyor şu anda. Hamile galiba ha? Ya da şöyle 20 tane kuşu sindirmeye çalışıyor.
Evet. Yemiş yemiş sıçamaz.
<laughs> Ya bırakın bir rahatça sıçayım diye. Bak. Ya burası bir kuş cenneti gibi aynı zamanda Sri Lanka. Dedik ya, çok fazla türün olduğu. Bak şu kuş ne kadar güzeldi ya. Abi cins cins kuşlar var. İnanılmaz ya.
Evet.
Bizim Alper Tüyleş olsa delirir burada. Binlerce binlerce kuş var. Bak yuvalarını görüyor musun?
Adamlar aynı yere harbi şey yapmışlar ha. Çekmişler.
Yuva da yapmışlar. Bak şu papağan penguene benziyor ya. Görüyor musun bak? Gagası magası benzemiyor mu? Vallahi penguen. Onun ismini penguen kuşu koyuyorum artık.
Çalı çalı topluyor, çalı topluyor evet.
Ha.
Evet.
Yuvasını yapıyor. Bu karga. Burada bu kuş severler var ya. Günlerce oturur kuş izlerler yemin ediyorum. Ne kadar çok çeşit var ya. Bak karşıdaki ağacın üzerinde yüzlerce var. Bak bu da bir meyve türü. Hindistan cevizine benziyor ama değil. Bak şu ağaçta duran kuş değişik, kahverengi. Vay be. Evet. Şimdi Buda'nın dişinin seremonisi öncesi şeye geldik. Mavi nilüfer çiçeği satmaya çalışıyorlar Buda'ya ikram etmeleri için. Seni gidi seni. Çeki çeki diyor, bizim işimiz bozuk. Bunlar Marmaris Çarşı'dakilerin şeyleri, ataları. <laughs> Bak rekabet var aralarında. <laughs> Kavga. Lan nasıl bir yer ya, baksana. Her yer hayvan. Her yer kuş. Evet arkadaşlar, hemen bir güvenlik açığını bulduk. Orada Buda'nın dişine girerken kontrol var. X-ray'lerden geçiyorsunuz. Ama şuralara da gidebiliyorsunuz. Merhaba. Nasılsınız?
Şu bölgelere gidip mesela suikast düzenleyeceğiniz aletleri alabilirsiniz. Açık yani. Girmek serbest. O zaman niye yapıyorsunuz diye sorarlar adama.
Bu da bunun altında
Vallahi bunlar Buda'yı tanıyordur ha, o kadar yaşlılar yani. Buda'nın sınıf arkadaşları, Fransız. François Mitterrand. <laughs> Lan kuşları rahat bırak. Buraya ben uzun zaman sonra ilk defa şort giymedim. Pantolon giydim. Pantolon. Pantolon. Kadınlar omuzları açık bir şekilde giremiyorlar. Omuzları açık olan kadınları geri yolladılar. Şalla ört. Örtün gel diye fırçaladı adam. Yok, fırçalamadı hikaye. Anlatıyorum. Burası kutsal bir yer dedik. Buda'nın dişi bir savaştan kaçırılıyor. Buda'nın Sri Lanka'ya geldiği inanılıyor. Buda'nın ziyaret ettiğini düşündükleri bir tapınak var. Oraya da gideceğiz. Buda'nın dişi çok önemli. Çünkü sadece 32 tane var dünyada.
Demiş ben hastayım dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He?
<laughs> Tabii çürümediyse yani.
Ya
Çürüdüyse daha azdır ölürken.
adamı paramparça etmişler ya.
Sadece.
Her yere göndermişler ya.
Evet ya. Japonya bölümlerinde de var. Kemik parçaları var stupalarda falan. Her kemiği bir yerde. Bir tanesi de Çorum Sungurlu'da arkadaşlar. Evet, Çorum Sungurlu'daki bu da şeyi, bu da kemiğini ziyaret edebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Neler oluyor?
Mevzu içeride mi ya?
Tabii tabii. Bak şimdi kapı, çok güzel bir kapı vardı.
Ha.
Ha. Entrance for foreigners diyor bu taraf. Vay be, vay be. Bizi de yabancı bildiniz ha.
Ya yine ayakkabı çıkaracağız ya.
Make for me. You can make, no? Ben ver ya sen.
Yine ayakkabı çıkaracağız orada.
Öyle mi? E tabi. Buda'nın dişi. Boru mu? Hava çok güzel. Bakın bulutlar şahane. Ha.
Buda'nın dişi. Para almadılar ama değil mi?
Yok.
Ücretsiz. Buda'nın dişine. Ha, bilet var ya. Yine yaşlı teyzeler. Burada bu arada Buda'nın dişini ziyaret ettiğiniz için hacı oluyorsunuz. Biz de hacı olmaya geldik. Hollandalılar, Netherlands, Netherlands diye.
Burada ayakkabı güzel amına koyayım.
Aa, para değil. Öyle mi? Ha, ticket şu taraftan alınıyor ya.
Bilet oradan da şey buradan.
Ha tamam, ayakkabıları verelim ya. Oh, mis gibi kokuyor. <laughs> Ah. Hello. İşte ayakkabılar yine.
Evet.
Two people. Şey veriyor. Okay, thank you. Tamam. Şey veriyor ya. Numara. Şuradan bilet alacağız. Ben bu arada ikinci kez geliyorum buraya. İkinci kez hacı oluyorum. Fiyat da yazmıyor.
Můžeme jít spát.
Ne kadarmış? Kişi başı. İyi. 7 dolar. Vallahi Budizm eğer gerçektense ben ikinci kez hacı oluyorum. Direkt cennetteyim. Bir de bir sürü de tapınak gezdim. Yani Budizm benden sorulur bu saatten sonra. Ne kadar üzücü, hiç Türk turist yok. Dünyanın her yerinden turistler var ama Türk turist yok. Bak. Buranın kapısından çok güzel fotoğraflar çıkıyordu ya. Çekmiştim o zaman. Bak, herkes şey çekiyor.
Manzara bahçe.
Bunlar İtalyan. İtalyan. Bu Tibet Budizm bayrağı. Kuşlar muşlar.
Şu anda Buda'nın dişinin olduğu tapınağa etrafında dönüyoruz. İnanılmaz ağaç işlemeleri var. Çok güzel. Bunu tabii yüzyıllar önce bir kral yaptırıyor bu tapınağı. Yine Tibet bayraklarıyla çevrili. Tam 7.30'da dişi getirdiler. Ha. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Sanıyorum diş orada. Ha tamam şimdi. Doğru. Ay siz ne yapıyorsunuz? Evet. Ha. Şimdi herkes o dişin olduğu altın şeyi elliyor burada.
Sırayla elliyor galiba bak.
Ha. Sıradan işte oraya dokunuyorlar. Tam korona kapmalık. Bak Sri Lankalıları ayırıyorlar ama bak şu mesela Sri Lankalı değil kız. Siyahi var ya. Mesela Afrikalı Sri Lankalı zannetmişler onu <laughs> herhalde. Biz de burada turist. Arkadaşlar iki sıra var. İlk sırada video çekmek yasak. Bu sırada ise uzaktan fotoğrafını ve videosunu çekebiliyorsunuz. Bak. Teyzem hadi bak bak bak.
Evet. Bu pencereden Buda'nın dişi gözüküyor. Altınlar içinde. Rami gel bak gel. Ne kadar. Bakın şimdi zoomluyorum. Bunun içinde işte. Ya tamam kardeşim, Buda'nın dişi itmeyin ya. Evet, Buda'nın dişi burada. Tamam. Fil dişleri içinde yine. Buda'nın dişi. Bunlar gerçek fil dişi bu arada. En büyük fillerden yapmışlar. Kocaman kocaman. Gel bir de oradan gidelim de hacı ol.
Bok şey yok şimdi ya.
<laughs> Ne yapıyorsun teyzem? Merhaba. Tam bu da şu da esprisi yapmak. Bu da bu da. Bu da bu da daha ayrı. It's no problem. Daha ayrı. Bu da bu da daha ayrı. D'yi daha iyi öğrenmeniz için en ideal mekan. Evet. Arkadaşlar yine bizim peşimizdesiniz.
Evet. Merhabalar. Merhabalar.
Türkler.
Merhabalar.
Fenerbahçe 400. şampiyonluğunu 5 yıldızlı. <laughs> Buda'ya da bir dua et.
Özellikle geldim buraya.
Buda'ya eğer şey yapıyorsan donation, orada bir de şey var, makinesi var, oradan yatırırsan parayı belki
<laughs>
<laughs>
kazanırsınız. <laughs>
Şöyle şey yapayım. Heh. Arkadaşlar bizi takip ediyorsunuz galiba. Bir sapıklık var gibi yani.
Evet, bir şeyleri var.
Stalkerlık.
Aynen. <laughs>
Siz nereye gidiyorsunuz buradan? Aa, dönüyor musunuz? Aa.
Colombo, ondan sonra benim eve, benim evden de Tayland'a gidiyoruz.
Tayland'a geçiyoruz.
Colombo'da mı yaşıyorsun sen?
Yok, ben Bentor'da yaşıyorum.
Bentori. Siz mavi lotus almışsınız maşallah. Şey deseniz, Ramazan'da iki rekat namaz kıl desek kılmazsınız yani. Yazıklar olsun. <laughs>
<laughs>
Takılıyorum bu arada.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> İyi arkadaşlar, görüşürüz.
Abi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Mirissa'da görüştük. Şimdi Galle'de görüştük değil mi?
Evet. Galle'de de görüştük.
Galle, başka?
Galle'de görüştük.
Mirisse.
Mirissa'da görüştük.
Mirissa, evet.
Başka?
Şimdi de
Başka
Evet, şimdi de
Kandy.
görüşmedik.
kendi de.
Evet.
Kendi de.
Bundan sonra artık sizi görünce ben bir daha laf etmeyeyim.
Evet. Kıbrıs'a bekliyorum bu arada.
Geleceğim.
Hadi görüşürüz.
Rum kesimine geleceğim bu arada.
Tamam, okey.
<laughs>
Gezdiririm seni. Vallahi gezdiririm seni.
Tamam, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
Hacı oluyorsunuz biliyorsunuz değil mi? Budist hacısı. Ciddi söylüyorum. Budist hacısı olacaksınız birazdan.
Evet.
Kendinizi hazırlayın. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ayakkabılarımızı almaya geldik.
Evet. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.